Bugün belki en fazla kaybettiğimiz şey merhamettir. Ne annenin evladına merhameti kalmış, ne eşin eşine merhameti kalmış, ne işte evladın babasına merhameti kalmış değil mi? Biz şu toplumda şuna şahit oluyoruz değil mi? Babasını, annesini sokağa atan insanlara şahit oluyoruz değil mi? Evladını çok affedersiniz çöp kutusuna bırakan insanlara şahit oluyoruz. Ya da bir hayvana gözler önünde nasıl zarar verildiğini, tekme attığını ya da böyle canice bir hayvana bile nasıl davrandı. Bak neyi kaybetmişiz abi? Şunu anlatmak istiyorum. Biz Allah'ı tanımadığımız sürece, Allah'ı bilmediğimiz sürece bu suçlardan uzak duramayacağız abi. Ya bu işleri kim yapıyor? Allah'ı tanımayan insanlar yapıyor. Allah'ı bilmeyen insanlar yapıyor. Yani Allah'ı bilen bir insanın hanımına tokat atması mümkün müdür? Annesini sokağa atması mümkün müdür? Allah'ın şefkat ve merhametini, ki ayette onu söylüyor değil mi? Onlar nasıl küçükken bana şefkat ve merhamet ettiyse. Yani şöyle düşün, bir anne seni 9 ay boyunca karnında taşırken sana bu kadar merhamet, kendi yemeden içmeden değil mi? Gecesini gündüzüne katarak seni büyütecek. O yaşlandığında sen ne yapacaksın? Onu sokağa bırakacaksın. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Annesine babasına merhamet etmeyen adam Allah'tan merhamet beklemesin. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki semadakiler de size merhamet etsin diyor. Sen buraya merhamet etmediğin, dünya ve içindekilere merhametle, rahmetle davranmadığın sürece Allah'ın rahmetini bekleme. Çünkü Allah öyle insanlara merhamet edeceğini söylüyor. Yine mesela bir anlayışı bu manada yıkmak istiyorum. Bunu da onun için anlatıyorum. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocukları öpüyor işte. Hasan Hüseyin radıyallahu anhum ecmain, onları diyelim öpüyor. Orada bedevinin bir tanesi geliyor, diyor ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, siz diyor çocuklarınızı öpüyor musunuz diyor. Vallahi benim 10 oğlum var, hiçbir tanesini senin öptüğün gibi öpmedim diyor. Evladını senin öptüğün gibi öpmedim diyor. Şimdi isim vermeyeyim. Bazı toplumlarda böyle bir gelenek var. Babanın yanında evlat sevilmez. Evlat okşanmaz. Evlat kim söylüyor bunu ya? Kim anlatıyor? Bu nasıl bir gelenektir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabenin önünde öpüyor abi. Ve böyle söyleyen bir adama, benim 10 çocuğum var, senin öptüğüm gibi öpmüyorum diyen bir adama şunu söylüyor. Allah senin kalbinden, yüreğinden merhameti söküp almışsa ben sana ne yapabilirim ki?
Allah senin kalbinden, yüreğinden merhameti söküp almışsa ben sana ne yapabilirim ki?
Ve bakın o adam Huneyn gazvesinden sonra ganimetler dağıtıldığında, ensar ve muhacire ganimetler dağıtıldığında peygamberin huzuruna gelip onun cübbesini çekip yakasında iz bırakan ve ey Muhammed adil ol adil diye bağıran adamdı. Aynı adam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona ganimetlerden pay verip onun gözünü doyurup gönderdiğinde arkasından şunu söyledi. Bu adama dikkat edin. Bu adam ileride zalim bir güruhun içerisinde olacak dedi.
O adam ileride Hazreti Ali'nin karşısında haricilerin safında savaşan bir adam oldu. Temelinde ne var abi? Temelinde ne var? Temelinde evladını öpmemek var. Temelinde rahmetten ve merhametten uzak olmak var. Şimdi böyle rahmet genişledi değil mi? Aa, dedik ya ne güzel. İşte Allah'ın bu kadar rahmeti var, merhameti var. İnşallah kurtulacağız. Böyle bir kurtulma ümidimiz bu manada oluştu. İnşallah oluşsun. Bu güzel. Yani biz genelde böyle Allah anlatıldığında hep böyle rahmeti, merhameti, tövbeleri kabul etmesi, ne kadar günah olsa da affetmesi, bağışlaması güzel. Bu güzel bir haslet olmalı. Ama bir diğer tarafı var abi işte. Hani diyor ya içi seni yakar dışı da beni yakar diyor ya. Bir karşılığı da var abi. Bak diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, eğer mümin Allah'ın katındaki cezayı bilseydi hiç kimse cenneti ümit etmezdi. Eğer bir insan, bir mümin Allah'ın katında işlediği günahların cezasını bilseydi cenneti hiçbir zaman ümit etmezdi. Eğer kafir de Allah'ın rahmetinin farkında olsaydı hiçbir zaman cennetten ümidini kesmezdi. Her ne hangi hayatın sahibi olursak olalım, hangi günahı işliyor olursak olalım, bir mümin olarak bize düşen şey Allah'tan ümidimizi kesmemektir. Kuluz abi biz. Hata edeceğiz, yanlış yapacağız, günah işleyeceğiz, kusur işleyeceğiz. Allah'ın bizden istediği gel, bana gel, bana yönel. Tamam ne olursan ol, bana yönel, beni Rabbin olarak bil, beni bağışlayıcı olarak bil, beni yüce olarak bil. Gel kendini arz et, ben de seni bağışlayayım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadiste şöyle anlatıyor. Diyor ki kıyamet günü Allah bir kulu hesaba çeker. Günahlar tartılır, sevaplar tartılır ve günah kefesi ağır basar. Allah meleklere emreder. Der ki alın bunu götürün cehenneme. Ve iki melek onu alır. Tam giderken kul şöyle döner, arkasına bakar. Allah-u Teala çok iyi bilmesine rağmen der ki getirin onu. Getirin. Getirirler. Ve tekrar sorar Allah-u Teala. Ey kulum niye dönüp öyle arkana baktın? O kul sen misin? İnşallah sensin. Hepimiz olalım. Niye dönüp arkana niye baktın? Kul cevap verir. Vallahi ya Rabbi ben böyle zannetmemiştim. Ben ne kadar günah işlesem de, ben ne kadar hata etsem de, ben ne kadar yanlış yapsam da ben senin beni affedeceğini zannetmiştim. Senin beni bağışlayacağını zannetmiştim. Vallahi ben böyle bir akıbete düşeceğimi düşünmemiştim hiç. Hiç olayın böyle olacağını zannetmemiştim. Bize benziyor değil mi?
Hiç cehennemi öyle zannetmemiştik biz. Hiç günah işlerken günahın cezasının ne olacağını, günahın cezasının ateşlerde yanmak, cehennemin azabına düçar olmak olduğunu hiç zannetmemiştik. Allahu Teala ne diyor biliyor musunuz kula? Ben kulumun zannı üzereyim. Allah'ı iyi zannetmek lazım. Allah'ı affedici zannetmek lazım. Ama diğer taraftan şu uyarıyı da yapmadan edemeyeceğim. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın.